Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız sizinle. Ritüel için karşınızdayım ve enerjisel olarak güzel bir ritüel yapacağız. Bu ritüelimizin adı ise onu istediğin saatte kendine geri döndürme. Yani bu aslına bakarsanız onun özgür iradesine girmek olmuyor tabii ki. Siz isteyeceksiniz saati, o size geri dönüş yapacak. Bunu nasıl yapacağız? Yani ne yapmamız gerekiyor bunu yapabilmek için? Kaleme mi ihtiyacımız var, kağıda mı ihtiyacımız var, neye ihtiyacımız var diye bir soru yöneltebilirsiniz. Ama her ikisine de ihtiyacınız olmayacak diyemem. Sadece kağıda ihtiyaç olmayacak, kaleme ihtiyaç olacak. Sevgili YouTube ailem. Ne yapacağımızı bütün detayıyla sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki beni gerçekten çok seviyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bundan eminim. Ben de sizleri çok seviyorum. Gerçekten benim için çok farklısınız. Bu arada yeni kanalıma gelmeye başladınız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Demek ki sizin yanınızda güzel ve büyük hatırım varmış. Bunu da bilmiş oldum açıkçası. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Kağıtsız ritüel yapıyoruz bugün. Ama bütün enerjilerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Bütün enerjilerimiz yüksek olması gerekiyor. Bunun için ilk önce gözlerimizi kapatacağız. Derin 3 kere nefes alacağız. Arkadaşlar sizlerden istediklerimi lütfen yapın. Benimle birlikte de yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce gökyüzünü görebileceğiniz bir şekilde pencerenin önüne geçin lütfen. Bacaklar omuz hizasında, kollar yana doğru açık, gözler kapalı. Bakın ben size duruş şeklinizi çizeceğim şimdi. Anlamışsınızdır gerçi de. Duruş şeklinizi çizmek istiyorum. Bakın duruş şekli bu şekilde olacak. Anladınız mı demek istedim? Şu şekilde duruş şekli. Yani kollar yana doğru açılacak, bacaklar da omuz hizasında olacak. Çok fazla açmaya gerek yok bacaklarınızı. Daha sonra 3 kere burnumdan aldım, ağzımdan verdim nefesi ama bunu yaparken gözleriniz kapalı olacak ve evrene soru soracağız ilk önce. Bu minik bir meditasyondur. Gözler kapalı, sorunuzu evrene ilettiniz. Öne doğru ya da arkaya doğru sizi bir enerji itecek.
Ve bu enerji pozitif bir enerji, korkmayın sakın. Size minik bir meditasyon yaptıracağım şu anda. Benim enerjilerim sizinle birlikte olsun ve ben bütün enerjilerimi sizin üzerinize kodladım. Biraz sallanacaksınız, korkmayın. Daha sonra sorunuzu sorduktan hemen bir iki dakika sonra ya öne ya arkaya gideceksiniz. Dediğim gibi öne doğru giderseniz sorunuzun cevabı pozitif ve evet. Arkaya doğru giderseniz hiç uğraşma, negatif ve senin için hayırsız. Bunu yaptıktan sonra 3 kere aynı nefes egzersizini yapıyoruz ve bu ritüeli sonlandırıyoruz. Gelelim aratma ritüeline arkadaşlar. Bunu yapın ki ritüeliniz başarılı bir şekilde olsun. Sevdiğinizin adı nedir? Öncelikle bu çok önemli. Ben kendi ismimi yazacağım. Siz sevdiğinizin ismini yazın lütfen ya da onun ismi diye yazayım, daha rahat anlayabilirsiniz. Bakın sol elinize onun, bakın sol elinize ön kamerayla çekiyorum, ters yazılar görünüyor olabilir. Ama onun ismi diye yazdım ben buraya. Siz de büyük harflerle sevdiğiniz kişinin ismini yazacaksınız. Altına ise ilahi mucizeyi istiyoruz. 7, 7, 7. Ve bunların bir tık üstüne ise aşkı çekmek için, aşk frekansını çekmek için hemen 2, 2, 2 diyoruz. Bu avucumuzu kapattık. Sol avuç. Bunu kapattık. Ve ne yapacağız? Bütün benliğinizle lütfen yoğunlaşın. Yoğunlaşın, yoğunlaşın, yoğunlaşın. Ve bu elinizi kalbinizin üzerine doğru götürün. Diğer elinizde ise üstünü örtün. Gözlerinizi kapatın ve bir nabız yükselmesi gerçekleşecek. O anda şöyle söylüyorsunuz. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Bana geri döndün, bana geri döndün, bana geri döndün. Ya da pişmanlıklar içerisinde beni aradın. Daha sonra Üçleyeceksiniz, 3 kere söyleyeceksiniz onu. Daha sonra bu elinizi fırsat buldukça bakıyorsunuz, ya Fettah diyorsunuz. Yani onun gönlünü fethet anlamında. Esma-i Hüsna'dır arkadaşlar. Ya Fettah diyorsunuz ismine bakarak. 48 saat içerisinde kalırsa çok güzel olur. Eğer çalışıyorum ben yapamam 48 saat boyunca bunu bileğimde taşıyamam derseniz. Ne yapıyoruz? Bu yazıyı saat 12'de yıkayabilirsiniz. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Kim ne derse desin, sevdiğim bana geri dönsün ya da isteğim olsun, hiçbir şey umurumda değil. Yani siz de o şekilde düşünün. Düşünün ki çok seviyorsunuz, işte o insansız yapamıyorsunuz. Çok fazla işte sizin için değerli ve onsuz gerçekten yaşayamaz haldesiniz. Ve insanlar bunu görse ne olur? Görmese ne olur? Boş verin arkadaşlar. Hiç bu konuda soru işareti yapmayın. Daha sonra nasıl bir etkileşim olacak? Ya o sizi arayacak ya bir sudan sebepten dolayı bir şeyler olacak ve siz iletişime geçeceksiniz. Ben bunu bir tane danışanıma yaptırdım. Çok imkansız bir geri dönüştü çünkü. Yaptırdım. Gerçekten geri dönüş aldım. Çok güzel bir geri dönüş aldım. Ve çok memnun kaldı. Artık kavga ettiklerinde devamlı bunu yapıyormuş. Ve diyor ki Gözde Hanımcığım gerçekten Allah bin kere <laughs> razı olsun sizden. Kalem kağıt olmadığı zaman yanımda işte birilerinden kalem istiyorum ve bunu yapıyorum, gerçekten oluyor. Ben de size diyorum gerçekten oluyor, deneyin ve farkı göreceksiniz. Tüm benliğimle sizin yanınızdayım. Tüm enerjilerimle sizin yanınızdayım. Temiz enerjilerimle. Nabız yükselmesi olabilir. Korkmayın kesinlikle. Çünkü ben bu videoda kendimi size doğru kodlayarak geldim. Benim enerjim sizin üzerinizde olabilir. Ve bu video karşınıza çıktıysa mutlaka deneyin arkadaşlar. Evrene saldım, niyet ettim. Kötü enerjilerin yok olmasına ve güzel enerjilerin sizlerle birlikte olmasına. Bu arada cumanız da mübarek olsun sevgili dostlarım. Bu şekilde karşınıza çıkmak istedim. Neden bu şekilde karşınıza çıktım? Çünkü siz benim dün isteğimi yaptınız. Ben de size çok güzel bir ritüel vermek istedim. Dedim ki kanalıma abone olun arkadaşlar lütfen dedim. Ve kanalıma abone olmuşsunuz. Hepiniz gelmemiş ama gelen arkadaşlarım da olmuş. Tekrardan söylüyorum, darlayacağım arkadaşlar sizi. Hepiniz gelene kadar, hepiniz davetlisiniz. Tabii ki de hepinizi çok seviyorum.
Hepiniz gelene kadar ben sizi darlayacağım. Gelin arkadaşlar, şu makyaj <laughs> videolarımı da izleyin lütfen. Şaka bir yana sizlere öylesine takılıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Abone olursanız çok sevinirim ve bu beğen butonuna basarsanız da ayrıca sevinirim. Bireysel açılımları tabii ki bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle arkadaşlar.